Selamlar arkadaşlar. Merhabalar, ben Tayfun Arslan. Bugün sizlerle yeni bir çekilişte daha karşınızda olacağım. Çekilişimiz bomba bir çekiliş. Çünkü bir kişi değil, 3 kişi kazanacak. Nasıl 3 kişi kazanacak? Birinciye 1 milyon, ikinciye 500K, üçüncüye de 300K olarak. Katılım şartlarından bahsedeyim hızlıca. Çok müsait olamıyorum, kusura bakmayın. Hani üniversite hazırlıkları yapıyorum. Sonuçta 2 hafta sonra gideceğim. Ve benim şu an hiçbir şeyim yok gibi bir şey. O yüzden çok fazla sık sık video atamayabilirim şu bir hafta boyunca. Sonra eski rutinine dönebilir. Siz de artık desteklerinizi esirgemeyin. Zaten az video atmaya başladık. Biraz da destekçi olun bize. Katılım şartlarından bahsedeyim. Bu videonun URL'sini kopyalıyorsunuz. Bu çekiliş videosundan bahsediyorum. Discord'un, Unicorn Discord'undan bahsediyorum. Ulan ben sanki böyle geri zekalıyı anlatıyorum. Affedersiniz ama siz de öyle alınıyorsunuz değil mi? Ya kusura bakmayın ama yani çok fazla soru geliyor biliyor musunuz? Ha, oyuna falan geliyorum. Diyorlar ki hani bu böyle miydi, bu şöyle miydi? Ya işte sonuna kadar dinle. UNİCORN Roleplay'in Discord adresine video linkini yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra zaten videoya like atmışsınızdır diye umut ediyorum. Zaten abonesinizdir de diye umut ediyorum. Ama abone olmayanlar mutlaka abone olup yanındaki zile tıklasın. Yoruma da katıldım yazmanız yeterli. Ha, bunları bana SS olarak atmak zorunda mısınız? Değilsiniz. Zaten çekilişi saat 4.30'da çekiyoruz. Ha, tarihi de verelim. Bugün 17 Eylül. Bildiğiniz gibi videodan 10 gün sonra 27 Eylül'de artık açıklamasını yapalım. Birinciye 1 milyon, ikinciye de 500K, üçüncüyü bilmiyorum. Ya da bu sadece bir kişiye de verilebilir. Daha tam kararlaştırmadım. Discord'da artık yorum atarak söylersiniz. Abi şu daha iyi bu, şu daha iyi olur falan. Ben de sevinirim yani. Çünkü aktiflik çok azaldı dediğim gibi. Discord adresine de gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü orada oluyor çekiliş. Gidip Unicorn Roleplay'in Discord adresinde beklemeyin beni. Öyle umarım anlamışsınızdır. Hadi seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın.